Kıbrıs'tayız. Güzel bir akşam. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu akşam Kıbrıs'tayız. Birazdan sevenlerimizle buluşacağız. İçerisi maşallah hınca hınç dolu. Geleneğimizi, kültürümüzü, örf ve anelerimizi bu gece de Kıbrıs'ta yaşatacağız inşallah. Bu gece başka bir gece olacak. Hoyratlar, gazeller, çiğ köfteler, halaylar, davul şovlar.
Çiğ köfteler tavana yapışacak mı efendim?
Yani çiğ köfteyi tavana yapıştırmayı düşünmüyoruz ya.
Tavan biraz yüksek ama.
Çünkü çiğ köfte çok kıymetli bir nimettir. Çiğ köfte yenilir, tavana yapıştırılmaz.
Hemen kıyafeti sormak istiyorum. Bugün çok şıksınız. Urfa yöresine has bir kıyafet oldu.
Vallahi yani şimdi Urfa yöresine değil de aslında bu benim böyle kendime bir tarz yaptım. Siyah yelek, siyah şalvar, işte böyle bir güzel bir puşi. Bununla yol yürüyoruz. Artık ben şeyi bıraktım, takım elbiseyi, kravatı falan attım. Benim elbisem bu. Bu gece müthiş bir gece olacak. Dedim ya. Yani akıl almaz bir gece olacak. Bizim kültürümüze, geleneğimize, göreneğimize Şamada Prestij ailesi gerçekten çok sahip çıkıyor. Biz de buraya kaç keredir gelip gidiyoruz. Ben Şamada Prestij ailesine, yetkililerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizi sevenlerimiz bizi izlemede kalsınlar. Daha fena türkülerimiz geliyor. Sıra gecesine kazandıracağımız da çok türkülerimiz var.
Kıbrıs özelinde değil de Türkiye'de daha çok sıra gecelerinin geride kaldığını düşünüyor musunuz? Çok popülerlik kalmadı gibi. Sizce nasıl yorumlarsınız bunu?
Yani şimdi aslında ben elimden geldiği kadar bu kültürü çok iyi yerlere taşıyorum. Yeni yeni parçalar buluyorum, yapıyorum. İşte Urfa'da da sıra geceleri yapılıyor. Tabii orada bu işi yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Ama ben biraz daha böyle ulusal anlamda, biraz daha Avrupa'da, Amerika'da sıra geceleri yapıyorum.
Evet.
Ben de oradaki kardeşlerime diyorum ki yani biraz bizim yaptığımız programları biraz dikkatli izleyin. Sıra gecelerini sizi dinleyenlere anlatın. Eğer ki bir insan yaptığı işi anlatamıyorsa olmaz. Ben bu gece bizi dinleyenlerimize bir kez daha sıra gecesinin ne olduğunu böyle 2 dakikada anlatacağım. Çok çalışmak lazım. Çok üretmek lazım. Mesela ben son zamanlarda öyle bir türküyle geldik ki biz Baboş. Şu anda Baboş nereye gidersen git çalıyor. Radyolarda, televizyonlarda, gazinolarda, türkü barlarda. Ondan evvel şey vardı bende. Kınıfır Bedreng olur. 45 milyon tıkanması vardı. Ürettiğin zaman daha çok başarılı oluyorsun. İnsanlar seni daha çok takip ediyor. Bugün de gerçekten ben çok mutluyum. İçeride hınca bir doluluk var.
Evet. İçerisi.
Bu gece sıra dışı bir sıra gecesi yapacağım.
Bütün yörelerden okuyacağız Allah nasip ederse.
Amerika konseri dediniz. Amerika konserinde ilginç bir olay yaşandı mı? Mesela bir Türk misafir bir Amerikalı'yla geldiği zaman sizin sahnenizi izlediği zaman şaşırdı mı?
Yani bizi izlediler. Yani işte biz biraz da böyle temürüz, bağırıyoruz falan filan. Hoyratlar okuyoruz. İşte ondan sonra ya demiş ki bu adam yani bu kadar bağırıyor, ne diyor acaba falan. İşte onları anlatmışlar. İşte bu geçmişte bir yaşanmışlık, geçmişte bir ağıt, geçmişte bir feryat. Yani şimdi bu çocuk geçmişte çok garibanlık çekmiş, fakir bir ailenin çocuğu. İşte o garibanlığını falan bağırarak anlatıyor. Mesela biz ne diyoruz? Dert sinemi çürüttü kardeş, dert sinemi. Zalim felek, gene bugün senin her işin tersine mi? Bunun içinde çok şeyler var. Amerika'da da beni zaten orada Amerika'ya götüren bir tane çok önemli türküm vardır. İnsanlarımız da beni onunla tanıdılar. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen deng olur.
Evet.
Bu bayağı bir popüler olmuştu. Bu türkümüzü dinlemişlerdi. Biz de gidip orada bir konser yapmıştık. Çok arz talep olmuştu. Tekrar gidecektik. Pandemi araya girdi. İnşallah bundan sonra tekrar bir Kıbrıs, Amerika konserimiz yine var inşallah.
Son zamanlarda sizin de dikkatinizi çekmiştir. Birçok şarkıcı rap şarkıcılarla düet yapmak için sıraya girdi. Siz rap müziğe nasıl bakıyorsunuz? Onu soralım. Bir rap müzik şarkısıyla düet yapmak ister misiniz?
Ya yok.
Teklif gelirse.
Ben yapamam. Benim şimdi bir şeyim var. Benim bir çizgim var. Yani o çizgimin dışına da çıkmak istemiyorum. Bizi sevenlerimiz böyle sevdiler. Böyle kalmak istiyoruz. Yani bu yaşa kadar bu işi çok güzel bir yerlere getirdim. Bu yaştan sonra da bırakayım öyle dursun yerinde, taze, saf, temiz dursun. Rapini söyleyen rapini söylesin. Popunu söyleyen popunu söylesin. Biz de onlara saygı duyuyoruz yaptıkları işlere.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi